Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Rabbime hamd ediyorum. Rabbime bize bu günleri yaşattığı için, işte bu heyecanı, bu coşkuyu yaşattığı için hamd ediyorum. Hepsinden öte bize böyle bir muhabbet bahşettiği için, bize böyle yol arkadaşları nasip ettiği için, bize tüm kardeşlerimle beraber yol yürümeyi mukadder kıldığı için Rabbime sonsuz hamd ediyorum.
Cemal abi buradan atlarsan buradan
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş.
seksen dört yaşında.
Göklerden gelen bir karar vardır.
Soyadı ne bunun?
Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yalnızsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili.
Her şey bu milletin için.
Gazi'ye, Darende, Doğanşehir'e, Doğanyol'a, Hekimhan'a,
Onlar Malatya için yola çıktılar.
Pütürge'ye,
Onlar Doğanşehir için yola çıktılar.
Yeşil
Onlar sürgü sevdalısı. Büyük liderler geliyor.
A K Parti Doğanşehir Belediye Başkanı adayımız Vahap Küçük. A K Parti Malatya Milletvekilimiz Kemal Akın sizlerle.
Buralarda yaşayan tüm kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum.
Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin aklın yüzün. Ak, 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 ak oğul tezelden, ayrılma güzelden, yardım ezelden. Ak, ak, ak. Çatık kara gözün, namustur her sözün, senin aklın yüzün. Ak, ak.
Biz size sevdalıyız be. Biz bu
Formatı nasıl? Doğan'la yapıp mı açılacak?
Gazi'ye, Darende, Doğanşehir'e, Doğanyol'a, Hekimhan'a, Kale, Uluca, Pütürge'ye, Yazıhan'a, Yeşilyurt'a, oralarda yaşayan tüm kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum.
Değerli misafirler ve sevgili sürgüller, hepiniz hoş geldiniz. Partimizin açılışına şeref verdiniz. Doğanşehir'imizin kuruluşuna baktığımız zaman milattan önce altmış altı yıllarına dayanmaktadır. Romalılar, Bizanslar, Türkmenler ve bin üç yüz dokuz yılından itibaren de Osmanlıların eline geçmiş, bin sekiz yüz elli beş yılına kadar Besni Beyliği'ne bağlanmış, Doğanşehir bin sekiz yüz elli beş yılında da Sürgü Bucağı'na bağlanarak bin dokuz yüz yedi yılına kadar Sürgü Bucağı'na bağlı kalmış. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bucak haline gelmiş ve Akçadağ'a bağlanmış. Şimdi tarihe baktığımızda Besni, Akçadağ ve şimdi de merkez ilçe olarak Malatya'nın mülki sınırlarının büyükşehir olmasından dolayı büyükşehire bağlandı. Ben Sürgü'de bugüne kadar belediye başkanlığı, Belediye meclis üyeliği, muhtarlık, muhtar heyeti ve çeşitli görevlerde görev almış tüm büyüklerimize, ahirete intikal edenlerin hepsine Allah rahmet etsin diyorum. Görevde olanlara da uzun ömürler diliyorum. Üç dönem bana bağımsızdan belediye başkanlığı verdiniz. Bağımsızdan belediye başkanı olmak, olmanın ne kadar zor olduğunu ben çok iyi biliyorum. Faruk Başkan A K P, AK Parti partimize geçtikten sonra Sürgü'ye kalıcı hizmetler yaptı. Bunlardan en büyüğü eski yerleşim yerinin altyapısıdır. Karşıyaka'nın kanalıdır ve bunlara ilave birçok da hizmetleri var. Yani bunları iktidarı sayesinde yaptı. Biz inşallah Doğanşehir'i sizlerin teveccühüyle Sayın Belediye Başkanı adayımız Vahap Küçük Bey'e takdir ettiğiniz takdirde Doğanşehir'in layık olduğu hizmeti hep beraber yapacağız, hep beraber. Şunu ifade etmek istiyorum. Herkesin oyuna talibiz, herkesin. Düşüncesi, kimliği, geçmişi ne olursa olsun herkesin oyuna talibiz. Doğanşehir'i marka ilçe yapmaya talibiz, marka. Sürgünün kalan hizmetleri Bağlarbaşı eski yerleşim yeri kilitli parkesi ve sürgü muhakkak turizm bölgesi olmak zorunda. Sayın Vekilim de inşallah buna değinecektir. Ben tekrar hepinize şeref verdiniz, hoş geldiniz diyorum. Her zaman emrinizde olacağımı ifade etmek istiyorum. Vahap Başkan'ın da Allah yolunu açık etsin diyorum. Zaten hayrat ve kendisini Doğanşehir'e adamış birisi. Gönül isterdi ki milletvekili olsun, parlamentoda temsil edilsin ama ben Doğanşehirliyim, Doğanşehirli'nin evlatıyım, Doğanşehir'e hizmet etmek istiyorum. Halkından kopmak istemiyorum dedi. İnşallah ben evinde şunu ifade etmek istemiştim. Dedim ki abi siz belediye başkanı olduğunuz zaman aileniz belki çok şey kaybedecek ama Doğanşehir çok şey kazanacak. İnşallah bu beş yılda ben tarih yazacağını, Doğanşehir'in marka ilçe yapacağına inanıyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Tekrar bizden birisi olan Cemal abi hoş geldiniz diyorum. Mikrofonu Sayın Vahap Küçük Bey'e bırakmak istiyorum. Hoş geldiniz. Hocam.
İkisini de alın, ikisini de alın.
Evet, Sayın çok kıymetli milletvekilim, değerli il başkan yardımcım, belediye başkanlarım, siyasi parti arkadaşlarım, çok kıymetli sürgülü kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bu sizin coşkunuz ile gösteriyor ki inşallah otuz Mart Doğanşehir'in, Sürgün'ün, Erken'in, Kurucak'ın bütün köylerimizin bayramı olacaktır. Şimdiden müjdeliyorum size. Sağ olun, var olun. Değerli Sürgün kardeşlerim, malumunuz Allah izin verirse otuz Mart'ta bu sizin coşkularınızla inşallah Allah nasip ederse belediye başkanı olacağız. Allah kısmet ederse. Allah hayırlısı nasip etsin. Değerli arkadaşlar, hiç aklınıza bir şey gelmesin. Bizim Sürgü belediyemiz gitti. Acaba sürgümüz ne olacak, çarşımız ne olacak, sokağımız ne olacak, altyapımız ne olacak diye hiç aklınıza böyle bir şey gelmesin. Bugüne kadar hizmet eden belediye başkanlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun, sağ olsun, var olsunlar. Ama bundan sonra da inşallah bizler kazanırsak bu yarıntılar bize devrolacak. Bunlardan hiç merak etmeyin. Sürgünün yarım kalan işleri tamamen tamamlanacak. Bundan emin olun. Daha güzel olacak. Daha güzel hizmetler gelecek. Biz sürgünü, biz sürgüye güveniyoruz ki inşallah bizleri sizler böyle coşkuyla desteklediniz. Bizler de size layık olmaya çalışacağız. Sürgümüz her şeye layık. Başta turizm bölgesi olmak. İnşallah burası suyuyla, havasıyla, her şeyle, yeşiliyle buna layıktır. İnşallah biz bunun üzerinde duracağız. Sürgünümüzü turistik bir bölgesi yapmak için elimizden ne geliyorsa, gayret ne geliyorsa bunu göstereceğiz. Bütün milletvekillerimiz de buna inşallah yardımcı olacak. Yukarıda inşallah büyüklerimiz de buna yardımcı olacak. İnşallah burayı bir turistik bölgesi yapmak için elimizden ne geliyorsa gayret edip göstereceğiz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın değerli sürgün kardeşlerim. Bundan sonra Başbakanımız gibi durmak yok, yola devam. İnşallah sürgünün bir bir başarı, otuz Mart'ta bir başarı göstereceğine inanıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Saygılar sunuyorum.
Milletvekiline mikrofonu arz ediyorum.
Başkanım, başkanım biz hizmetin haricinde bir de bana bak, hizmet getirdiniz, Allah razı olsun.
Şimdi bak, şimdi bakın, değerli arkadaşlar, bakın bir dakika, bir dakika değerli arkadaşlar.
Ama bizim gençlik işsiz, işsiz. Bak ben peşindeyim, tam gaz.
Bir dakika.
Allah ne verdiyse yanındayım.
Şunu açın. Bir dakika. Değerli arkadaşlar bakın, size şunu söz veriyorum. Allah izin verirse bizim Doğanşehir'de üç tane projemiz var. Bir bitti, bir yarım, bir de bu sene başlayacak.
Birinde bu bölge abi.
İnşallah biz bunlar faaliyete geçtiği zaman inşallah şunu şöyle söz veriyorum. Eğer işte olduğu anda bakın, bakacağız Doğanşehir'de. Söz veriyorum, İnşallah Kurucuğa, Sürgü, Erkenek'in ortasına bir yer yaptırmak söz veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Ben de söz veriyorum.
Sonuna kadar, sonuna kadar.
Sen de istediğimiz o. Sen de istediğimiz o dayı. Senin ellerini Senin ellerini öp.
Sonuna kadar arkasındayım.
Muhterem İl Başkan Yardımcım,
Yeter ki şöyle yumruk olun. Tek yumruk olacak.
Aynen öyle, aynen öyle.
Seni otuz Mart'ta oraya oturtturacak Allah'ın izniyle.
Üç bin, üç bin fark atacak Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla. Ya Rabbim sen yardım edersin. Üç bin fark atacaksın.
İnşallah, inşallah.
Ha.
Zaten şimdi beş bin fark var. Nasıl?
Ölüsü üç bin. Ölüsü, ölüsü üç bin.
Şu anda beş bin fark var yani.
Ölüsü.
Değerli İl Başkan Yardımcım, değerli Doğanşehir Belediye Başkan adayım, değerli Doğanşehir İlçe Başkanım, parti ana kademesinde hizmet verip Malatya'mızdan Doğanşehir'imize teşrif eden kardeşlerim, aziz hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz evvel Mustafa Bey sürgüden bahsetti. Ben kendisine sürgünün bir özelliğini söylemiştim. Kanuni dönemi tahrir defterinde bin beş yüz altmış yılında sürgüden bahsedilirken gerek Osmanoğulları gerek de Memlüklüler sürgüden vergi toplamıyorlar. Bunu söylediğimde dedi ki Cemal abi dedi, bu kitabın o sayfasının bir fotokopisini çekelim, büyütelim. Sürgü Belediyesi'ne asalım da gerek Memlüklüler gerek Osmanlılar Sürgü halkına nasıl sevgi besliyorlarmış onu bütün hemşehrilerimiz öğrensin demişlerdi. İçimizde yaşlı olanlar bilir. Daha önceleri Sürgü halkı kervanlar buradan geçerken burada konaklatır, akşam buradan geçen konak kervanlara müsaade etmezlermiş. Ya yatarlar, dinlenirler, ertesi günü sabah yollarına devam ederlermiş. Belki içimizde benden daha yaşlılarınız vardır, onlar hatırlarlar. Sürgüden gelip geçmekte olan yolcular varsa eğer, eğer akşam darı ise Sürgü halkı o misafirleri veyahut da o yolcular bırakmazlar, mutlaka evlerinde misafir ederler, ertesi günü gönderirlerdi. Ta o gelenek, Memlüklerden Osmanlılardan devam eden gelenek bu mübarek topraklarda benim küçüklüğüme kadar devam etti. İnşallah bundan sonra da ebeden devam eder. Cenab-ı Hak'tan temennimiz budur. Ben bugün burada sürgümüze emeği geçen, belediye başkanı olarak hizmet vermiş olan Faruk Taşdemir kardeşime, Mustafa Gülhaş kardeşime, Hacı Ali Genç kardeşime, Bilal Kılıç amcamıza Cenab-ı Hak rahmet eylesin, Ahmet Gülhaş belediye başkanıma, Haydar Erdoğan belediye başkanıma, Abuzer Delikaya belediye başkanlarımıza, sağ olanlara Cenab-ı Hak'tan sıhhat diliyorum. Aramızdan ayrılmış olanlara da Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Onlar bu beldemizin güzelleşmesi için ellerinden geldiği kadar hizmet yaptılar. Bu belde için bir taşı bir taşın üstüne koymuş olan herkesten Allah razı olsun. Değerli hemşehrilerim, evladınız olmakla iftihar ediyorum. İçinizde küçüklerin abisi, paydaşlarımın kardeşi, büyüklerimin küçük kardeşi, yaşlılarımızın da yeğeni. Rahmetli Bilal amca dedi ki Cemal Bey senin yiğitliğin bizden geliyor. Bir adam eğer biraz başarılı olursa sen kimin yeğenisin diye sorarlar. Kendine keramet yok, keramet bizde, Sürgüllerde diyor. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Bu seçim aziz hemşehrilerim, bu seçim çok mühim. Niye mühim? Ben bazı tablolar önünüze getireceğim. AK Parti kurulduğu zaman AK Parti de partilerden bir parti dediler. Bu parti birinci dönem iktidara gelir, ikinci dönem yıpranır ve iktidardan uzaklaşır dediler. Ama onlar AK Parti'nin sizler tarafından, bu muhteşem kalabalık tarafından, Bu millet tarafından kurulduğunu ihmal ettiler. Bunu düşünemediler. AK Parti'yi siz kurdunuz. AK Parti'yi siz geliştirdiniz. AK Parti'yi siz iktidara getirdiniz. Birinci dönemden sonra ikinci dönem daha büyük bir oy çoğunluğuyla iktidara getirdiniz. Ve üçüncü seçimde yüzde elli ile iktidara getirdiniz. Ama vermiş olduğunuz oylar araya gitmedi. AK Parti ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu ümmetin de umudu, bu milletin de umudu, bu coğrafyanın da umudu, ezilenlerin umudu.
Geliyor.
Bugün Kudüs'te mağdur ve mazlum olanların umudu, bugün Kafkaslar'da mağdur ve mazlum olanların umudu, Balkanlar'da mağdur ve mazlum olanların umudu, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, ta Myanmar'da, Myanmar'a kadar mazlum olan bütün milletlerin umudu. AK Parti iktidara geldiğinde
İçeride de olur.
Batı buna pek bikane kaldı, lakayt kaldı.
Tamam şu.
Daha sonra daha sonra Genel Başkanımız
Onun pili zayıfladı da.
Tamam.
Ya pil doldursun ya. Niye böyle yapıyor? Pil, pil. Yok, bu, bu ayarlı değil de onun pil lazım. Pil.
Kürt ben Kürdüm diyemiyordu.
Geleceğiz.
Alevisi ben Aleviyim diyemiyordu. Sünnisi ben Sünniyim diyemiyordu. Kişi hak ve özgürlüklerine gem vurulmuştu. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bütün kullarına, Yunus Emre hani diyor ya, yaratılanı hoş gördük yaradanından ötürü, sürgüyü meydana getiren bütün unsurların hepsine hizmet sunacağız Allah'ın izniyle. Özellikle Özellikle AK Parti anlayışının nelere muhtaç olduğunu da hep birlikte görmek için, duymak için bunu belirtmek mecburiyetinde kaldım. Bu duygularla hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Evet Sayın
Belediye Başkan adayımız Sayın Vahap Küçük'e ve hangi
Şöyle, şöyle bu tarafa doğru tekrar dönüp girelim ya.
Belediye Meclis üye adaylarımız Mustafa Gülpaşa ve Gürkan Gökçe, çok teşekkür ederim.
Yönümüzü o tarafa dönelim. Neyse, hadi bismillah. Ya Allah, bismillah. Bir ceketi arıyorum ha. Selamun aleyküm. Dışarılar buraya kaçmışız. Dedim ki maşallah.
Hayır hayır. Kalsın. Kimseye arkamdan dönmeyelim ya. Ha şöyle. Ha öyle yapalım. Tamam. Ama bu orta oluyor, çirkin oluyor. Tamam öyle gelelim. Bir dakika.